Birlikte ıı, arkadaşlarımla yani kuzenlerimle bir obi oynuyoruz arkadaşlar. Bir tane adamın, korkunç bir adamın obi yapmış. O adamdan kaçarak ve obileri atlatarak oyunu bitirmeye çalışacağız. Ve oyuna başlayalım. Arkadaşlar oyuna başladık. İlk önce ışıkla şuraya gitmemiz gerekiyormuş. İlk saat yapamadık onu. Ve arkadaşlar burası çok korkunç gözüküyor ya. İnşallah bir şey olmaz. Arkadaşlar o kadar korkuyorsunuz, bir like atıp abone olursunuz. Yani. Hadi arkadaşlar yaptık orayı. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir ayak sesleri geldi. Ve aha! Açılmış şurası. Evet arkadaşlar söylediğim gibi şundan kaçıyoruz işte arkadaşlar. Şu kukla. Şu kukladan kaçıyoruz arkadaşlar. Yeni diyor. Neyse hadi başlayalım arkadaşlar oyunu. Buradan ayak e, lan. Neyse arkadaşlar şunu atlayacağız. Evet. Ee, arkadaşlarım, kuzenlerim orada duruyor. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar sorunu çözdük arkadaşlar. Ee, arkadaşlar başlayalım şimdi. Buradan atlıyormuşuz arkadaşlar. Buradan da atlıyoruz. Canımız azaldı arkadaşlar ya. Neyse devam edelim. Uy, arkadaşlar o kadar emek harcıyoruz. Bir like atıp abone olursunuz arkadaşlar. Şimdi buradan kolu çekeceğiz. Ve bizimkiler hala gelemedi. Neyse biz devam edelim. Ha geliyorlar. Lan! Ne oldu arkadaşlar? Bir şey oldu zaten orada. Uf, çok büyük. Galiba söyledi arkadaşlar. Atla atla hop be. Sonunda. Ve bizim nerede o kuzenler ve oradalar. Ve geliyorlar arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. Oyunun sonunda onları da bekleriz. Koş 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 koş. Bu ne? Fın eğlenceli oyun mu? Yok yok ben buraya giremem, tek başıma kuzenlerimi bekleyeceğim. Arkadaşlar kuzenim geldi. Şimdi onunla kaçacağız. Gel. Hadi şuradan kuzen. Nerede arkadaşlar? Aa! Arkadaşlar arkamdan geliyor. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar hemen kaçmamız lazım. Arkamızda geliyor, çok korkunç. Şunun tipine baksana arkadaşlar ya. Ben bunu sakın küçükler izlemesin. Yoksa korkabilirler. Hadi koş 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 koş. Oh be, atlattık arkadaşlar. Ama azıcık kolaydı. Bu ne? Ha, tel. Tel, bir tel kesmiş. Evet, burada şey, şey var. Atlayalım, atlayalım. Bu arada arkadaşlar korku falan demeyin, daha oyuna yeni başladım. Yani haritayı falan bilmiyordum arkadaşlar. Yani öyle kafama göre gittim bu arada. Lan? He arkadaşlar. Tamam, oraya tel yırtıkmış. Ya yine düştük arkadaşlar. Oyun donuyor bazen. Sonra kendi kendine yürüyor. Evet, atlayalım şuradan da. Hoppa. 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 Böyle sağdan. Hop. Ya atlayamadık. Arkadaşlar galiba bizim kuzenler öldü. Allah rahmet eylesin onlara. Ruhun el Fatiha. Arkadaşlar bir Fatiha okursunuz artık. Öldüler çünkü. Bu arada siz, arkadaşlar sizin oynamamı istiyorsanız Roblox adınızı yazabilirsiniz. Ve kim çıkarsa onunla video çekeceğiz arkadaşlar. Adınızı yazın. Yani kim çıkarsa onunla video çekeceğim arkadaşlar. O yüzden yani like atıp abone olun. Yorumlara isminizi yazın arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda geçtik. İlk saat geçemedim orayı nedense. Yani bilmiyorum nedense iyi geçemedim. Neyse devam edelim. Ay! Arkadaşlar o neydi ya? Şöyle içi şurada. Şöyle. Uy, uy, uy. Evet. Evet. Nasıl geçtik? Bu ne? Arkadaşlar Squid Game'e döndü. Arkadaşlar çok şey yani. Uy. Allah az kalsın gidiyor adam arkadaşlar.
Of, bu ne ya arkadaşlar? Arkadaşlar Allah aşkına şunun tipine bakar mısınız ya? Şu ne? Allah'ım ya. Kim yaptıysa yani adamın tipi kaymış. Neyse devam edelim. Şu açalım. Bu ne? Eğilme falan var mı oyunda bakalım? Yok. Buradan zıpla. Ay, az kalsın gidiyordum. Şuradan şöyle. Kurtuldum. Benim kuzenlerimi beklesek. Neyse boş ver. Oyun sonunda görürüm ben onları. Yukarı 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 yukarı. Evet arkadaşlar ne oluyor? Bir de arkadaşlar oyunu bitirmiş olmuşuz galiba. Ee, ne oldu? Ha. Bu ne arkadaşlar? Hayatta kalma oyunu gibi görünüyor. Hmm. Bunlar ne? Ha evet. Evet arkadaşlar ne yapacağız? Ha açıldı. Aa, üç saniye kaldı. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Arkadaşlar. Çok garip bir şey ya. Neyse bir dahakine iyi kaçalım. Şuradan şöyle şu tarafa gideceğim bu sefer de arkadaşlar. Oy arkadaşlar oyun dondu. Heh. Şuraya buraya gideceğim. Nasıl, ne, nasıl çıkacağım? Ay geldi işte arkadaşlar ya. Kaç.
Kaç.
Kalan bir
Ya arkadaşlar bu çok zor ya. Benim kuzenlerim de ta bayağı şeydiler ki. Niye sekiz saniye arkadaşlar? Uy. Bu ne ya? Hayır arkadaşlar dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kurtulduk. Arkadaşlar vallahi kurtulduk. Koş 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 koş. Geliyor mu arkamızdan? Yok gelmiyormuş arkadaşlar. Uy, arkadaşlar. Evet kurtulduk. Devam ediyoruz. Kayıyoruz. Kayıyoruz, kayıyoruz, kayıyoruz. Evet, bunu da bakalım. Hı.
Abdülkadir.